Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeni videodan bu sefer Roblox'ta bazı oyunlar kilitli oluyor, giremiyorsunuz. Bunu nasıl çözebiliriz? Şöyle göstereceğim. Öncelikle V P N'imi açıyorum. Bağlantımı şey yapsın, gizlesin. Açıldığı zaman direkt kapatacağım ve Roblox'a gireceğim. Peki. Şimdi direkt Roblox'a girdim arkadaşlar. Ee, girdim arkadaşlar Roblox'a. Şöyle girdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu benim Roblox hesabım. Hemen F on bir yapalım. Şimdi bu oyunda bazılarında giremiyorsunuz. Bazı oyunlara giremiyorsunuz. Bunu buradan ayarlara gelin. Yani daha fazlasından ayarlara girin. Mesela şöyle gösterelim. Yani zaten daha fazlasına geleceksiniz. Ben bilgisayarda olduğum için böyle gösteriyorum. Buradan direkt ayarlar var. Ayarlara girdiniz. Ebeveyn ve yok gizlilik ve içerik olgunluğu düzeyi var. Buraya girin arkadaşlar. Şimdi yüklenecek, açılacak. Benimkisi, benim internetim az olduğu için çok çekmiyor. Buradan içerik ve olgunluklara geliyorsunuz. İçerik kısıtlamaları, kısıtlamaları giriyorsunuz. Ondan sonra içerik olgunluk düzeyine giriyorsunuz. Burada bunu yapabildiğiniz kadar yüksek yapın. Sizde en düşük olabilir, hafif olabilir. Veyahut da şöyle sıfır şurada da olabilir. Ama siz bunu çıkartabildiğiniz kadar yukarıya çıkartın. Ben de ortaya kadar oluyor. Sizde sınırlı da olabilir. Ben de ortaya kadar oluyor. Ortaya kadar çıkartın. Sizin hiçbir oyun olamaz yani. Bekle, böyle yaptık. Şu anda en düşükte arkadaşlar. Şöyle onayladı. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu hendekler oyunu bakın. Ne gösteriyor? Kilitli gözüküyor bakın. İnternetim var. Her şeyim var ama kilitli gözüküyor. Bakın katıl diyemiyorum. Kilitli gözüküyor. Katılıyor. Bu deneyime erişebilmek için öncelikle içerik olgunluğu düzey ayarlarını güncelle. Buradan direkt ayarlara da gidebilirsiniz de, diyebilirsiniz. Ama ben öyle yapmayacağım. Buradan direkt sizinkisi altta da olabilir. Direkt buraya gelin. Daha fazlası. Buradan ayarlar. Ve buradan içe, gizlilik ve içerik olgunluk düzeyine girin. Evet. İçerik ve olgunluk düzeyi. Burada bende böyle gözüküyor. Gizlilik ve içerik olgunluk düzeyine gelin. Yani siz hesap bilgilerinde olacaksınız. Buradan gizlilik ve içerik olgunluk düzeyine gelin. Bir de içerik kısıtlamaları var. Bak, gizlilik ve içerik olgunluk düzeyi, içerik kısıtlamaları böyle. Buna tıkladığınız içerik olgunluk düzeyi var. Engellenen deneyimler falan var. Bir de içerik olgunluk düzeyi var. Buna bastınız, en düşükten en yükseğe aldınız. Bitti, bu kadar. Hadi bay bay, görüşürüz.